Birinci Murat kimdir? Birinci Murat dönemi savaşları nelerdir? birinci. Murat'ın hayatı ve ölümü. birinci. Murat Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahıdır. yirmi dokuz Haziran bin üç yüz yirmi altı yılında doğmuştur. Babasının adı Orhan Gazi'dir. Annesi ise Nilüfer Hatun'dur. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Fiziki açıdan oldukça yapılı biriydi. Oldukça uzun boyluydu. Babasından almış olduğu topraklarının on katı yapmış olduğu seferler ile genişletmiştir. Kosova Savaşı birinci. Murat döneminde yaşanmış bir savaştır. Sırbistan'ın kuzeyi Osmanlı İmparatorluğu'na açılmıştır. Aynı zamanda bu savaşta birinci. Murat şehit olmuştur. Savaştan sonra savaş alanını gezerken bu alanda yaralı bir Sırp askeri olan Milos Obilić cebinden çıkardığı hançer ile birinci. Murat'ı şehit etmiştir. Sırp Sındığı birinci. Murat döneminde kazanılan savaşlardandır. Sırplar ve Osmanlılar arasında yaşanmış bir savaştır. Çirmen Savaşı'nda Sırp Krallığı yok edilmiş ve Osmanlı İmparatorluğu'na bağlanmıştır. Fethettiği topraklarda Osmanlı hoşgörüsünü gösteren bir padişah oldu. Bundan dolayı Hristiyan halk tarafından sevilen bir padişahtı. birinci. Murad'ın fakirlere ve alimlere çokça yardım ettiği bilinmektedir. Osmanlı tarihi boyunca en çok sefere çıkan padişahlardan birisidir. Dönemin en önemli gelişmeleri arasında Yeniçeri Ocağı'nın kurulması da yer alıyor. İlk başta padişahın güvenliğini sağlamak için kurulmuştur. Tımar sistemini kuran padişah, ilk kez pençik sistemini uyguladı. İlk vezir ataması da onun döneminde yapıldı. Videomuzu sonuna gelmişken, kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.